Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada paylaşılmış bir fotoğraf fanların tarafından paylaşılır ve Gökberk Demirci'ye destek yolluyorlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Gökberk Demirci beğendiği yorumları, fotoğrafları beğeniyor. Ve arkadaşlar, sizlere bir e, mesaj okumak istiyorum. Ben çok beğendim. Seninle olan her şey bana çok güzel geliyor. Benim mucizem sensin diye e, paylaşım yapmışlar. Çok beğendim ve e, Gökberk Demirci'nin e, Yemin dizisinden ayrılmasına, dizinin final yapmasına çok sevindim arkadaşlar. E, Gökberk Demirci dördüncü sezonda dizi e, çekimleri devam ediyordu. beşinci sezonda dizi final yap e, olmayacak arkadaşlar, final yapacak ve yeni projede Gökberk Demirci bizlerle olacak. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.